Mount and Blade Bannerlord ile bir video çekeceğiz. Bu video bayağıdır isteniyordu benden ama ben bir türlü fırsat bulup da çekememiştim. Şimdi kayıtlı oyunlar mı diyeceğiz burada? Kayıtlı oyunumuz olmadığı için yeni oyun dememiz lazım. Peki biz buraya nasıl gireceğiz? Kayıtlı oyun yok. Sefer mi diyeceğiz? İlk kez girdiğimiz için sefer dememiz gerekiyor herhalde ama. İlk kez oynayacağım. Hiç daha hiç girmedim oyuna. Ki girmiş olsam zaten kayıtlı oyunlarda kaydettiğim şeyler belli olur. Eğitim e, alanına gireceğiz. Şimdi buradan bize bir ırk seçmemiz diyor. E, ben genelde şunları tercih ederim. Çünkü bunlar genelde hani bize daha çok yakın. Bunlar zaten hiç önden geçilecek tipleri yok. Burası bunlar Memlüklüler, bunlar ağırlıklı. Memlük asker yetiştiriyorlar. Ee, İmparatorluk bunlar Roma herhalde ağırlıklı. Bunlar Kuzeyler. Biz bunları seçelim. Kuzeyitler. Sıradaki diyelim. Karakterin ee, çok da şey yapmaya gerek yok ya. Ses perdesi ne ya? Boyu normal olsun ya. Çok uzun boylu da ben çünkü bunu çift elli karakter, çift elli silah, silah kullanan karakter yapacağım. Çok uzun boylu olunca şey oluyor. Ee, ne oluyor? Gözlere bak ya. Ee, atın üzerindeyken çabuk vuruluyor. Zaten yüzünü pek görmeyeceğiz. Sıradaki diyelim. Şimdi burada diyor ki aile seçimi yapacağız. Hangisini seçelim? Tüccar mıydık? Kabile halkından mıydık? Çiftçi miydik? Şaman mıydık? Göçebe miydik? Kabile halkı dersek okçu oluruz. Bunu dersek soylu başlarız. Pek soylu başlamaya da niyetim yok ya. Böyle diyelim. Ee, ondan sonra bunlar otomatik kendi veriyor sanırsam. Ne yoksa biz mi vereceğiz? Sopa, çift el silah. Aynen. Buna vermek istiyorum. Ne yapmam lazım? Şu an okçulukla atçılık atabilme yükseldi. Sıradaki diyelim. Fiziksel gücü dersem çift elli silah belki ağırlık verecek. Aynen der demez hemen ona puan verdi. Sonra e, ergenlik seçimi yapın diyor. Ergenken biz neymişiz?
Koyunları güderdin diyor. Köyün demircisinde çalışırdın. Tamirat yapardın. Tamirat olduğu zaman şey yapar. Ee, zekadaki şu mühendisliği artırır. Biz o yüzden demircide çalışırdık diyelim. Çift elliye bir puan daha aldık. Sıradaki diyelim. Şu anda biraz daha genç olduk. Atımız da var yanımızda. Sağ sol yapıyorum ama tek el. Niye tek el? Çift el için puan veriyoruz biz sürekli. Tek el kılıç almış eline. Şimdi ıı, nöbet tuttun diyor. Piyade eğitim aldın. At sürdün dersek atçılığımız e, büyüyecek. Piyade dersek tekel kılıca mı verir? Ha, tekele verdi. Bir de mızrak verdi sırtımıza. Buradan aa, şeymiş. Yani seçebiliyormuşuz. Gözcülerle şey nöbet tut, e, birlikte at sürdün deyince şey oldu. Okçu oldu hemen. Benim e, şeye puan almam lazım. E, neydi o? Piyade eğitimi aldım desem. Aynen. Piyade eğitimi daha iyi. Ondan sonra başka maceralarla dolu bir hayata atılmadan önce en büyük başarı neydi diye soruyor. Savaşta bir düşmanı alt etmekti dedim. Güce puan verdi. Dayanıklığa falan ben sonra puan vereceğim kanki. Şimdi değil. Bir bakalım tek tek. Bence en üstteki. Savaşta bir düşman alt etmekti dedik. Namımız ve bir gücümüz yükseldi. Şimdi ee, Kaldriyal'daki ailelerin birçoğu senin birçoğu gibi senin ailenin hayatı da altı soru. Buraları okumaya çok da şey değil gerçi. Hangisini seçsem? Atla kavuşturdun, oyuna getirdin desek. Bir akıncı etkisiz hale getirdin deyip devam edelim. İsim gir diyor. Ben buraya kendi adıma yazacağım ya. Bana ne ya? Nickname, nickname. Aynen. Dost hasar oranı. Tamam.
Tamam, böyle diyelim. Oyunu başlat dedik. Şimdi nasıl bir şey bekliyor bizi hiçbir haberim yok. Yani hiçbir şeyden fikrim yok. Evet. Eee, yaklaşık onların yakalandığını devam et diyelim. Önce bir eğitimi diyelim ya. Çünkü ben hiç bu oyunu hazırım. Hadi gidelim. <laughs> Daha eğitim yapmadan hazırım dedik. Evet. Vay, harita baya güzelmiş. <laughs> Harbiden. Ne diyecekmişiz? Önce biraz ordu toplamamızı istiyor sanırsam. Asker toplayalım, etrafı dolaş. Çünkü burada e, adamın kardeşini kaçıranlar mı vardı? Öyle bir şey vardı ilk görevde. Araştırdığım kadarıyla. Mantıklı. Tamam. Ee, olabilir. Bakalım at sürüş. Güzel. Ya bu mızrak mı ya? Ben çift el kılıç istedim. At peki suda nasıl? Vay. Güzel. Ya su derinleştikçe at yavaşlıyor. Bak bu güzel. At sürmek biraz daha zorlaşmış. Önceden çat diye dönerdi. Bunda biraz daha şey olmuş. Ha, blok yapıyor. Şimdi al A L T tuşundan mıydı? Pardon teyzeciğim. Çarpmamak için durdum ama. Hmm, bir saniye. Dur dur bekle. Dur bekle, gelme. A L T tuşu muydu ya? Heh, aynen. A L T'ymiş. Köyün büyüğü diyor. Yani yaşça büyük olursa sanırsam. Olduğuna göre diyeceğim de abi benden genç ya. Evet, bu köyün büyüğü seni buraya getiren nedir dedik. Ee, adamın içine niye giriyorsun arkadaşım sen ya? Allah Allah. Çık geri. Seviye atladık da.
Nusun bizim yardımcımız. Şimdi çıkılıyor. Evet. Tab tuşuna basılı tutunca şehirden veya şeyden çıkıyormuşuz. Tüfek mi bu bunların sırtındaki? Paramız yok. Yok. Bin dinar var. Nasıl para yok? Ha, bizden gideceğini söylüyor. Bitti diyelim. Şu an ürün satın al. Tabii sonuçta adamlar ne yiyecek? O da, onlar da haklı. Aa bak bu güzel olmuş. Köye girmeden köyün büyüğüyle konuşabiliyoruz. Tamam, tekrar konuşalım. Merkezine gitmemizi istiyor bizim. Tam da bulamadım aslında aradığım ama. Ee, tutarsan evet olur. Tamam kanki, şimdi mesele şu ki biz aradığımız adamı bulamadık. Bulamadığımız için de hani ekip topladık. Yani bir nevi şey olduk. Köylerin, buradaki insanların güvenini kazanmış olduk. At geç zıplıyor. Onu fark ettim. Basar basmaz zıplamıyor. Mesela bak bastım. Zıp, arada bir saniyelik falan bir boşluk var. Şimdi köyden ayrılalım. Biraz çapulcu dövelim ya. Sıkıldım. Akıncı. Gel kanki. Deneme testi yapacağım. Saldır. Ee, şimdi bunda şey nasıl? Pozisyon alma.
Everyone! Forward!
Buraya çağırıyor. Hmm. F üç düzen.
Form a line! Infantry! Forward! Forward!
Bunları nasıl saldırttırıyoruz? Ee, of güzel olmuş. Ne diyor?
Give 'em hell! Move!
F bire iki kere basınca saldırıyorlar. Aa, bizim Nusun öldü ya. Nusun öldü o adam. Unutmuşuz oynamayı oynamayı. Gel gel sen gel. Abi atın yönetimi çok şey ya. Çok böyle kasıyor. Ee, G T A'da araba kullanmak gibi çok zor dönüyor.
Gel gel gel. Buradayım gel. Abi bir çekilin ya. Ben vuracağım zaman önüme geçiyorsunuz. Bir çekilin ya. Nereye kaçıyorsun? Ha, nereye kaçıyorsun acaba? De ki bana şuraya kaçıyorum. De de. Bitti herhalde aynen. Savaşı kazandık da her tarafımız kan oldu ya. Bitti tamam. Moral kazandık. Nam kazandık. Aa, iki tane de tutsağımız var. Gelin bakalım. Bunları satacağız arkadaşlar. Bunların hepsi bize şey olacak. Aa, koyun ne alaka, ben almışım pardon. Ben de onlardan çarptık sandım. Heh, sen de gel. on iki kişi geldi tamam mı? sekize karşı on iki.
Move! Move!
Ben şu uzun şeyi çekeyim de. Çiftel kılıç almam lazım benim o elbiseleri falan satıp da. Ee, ne düştü yere? At bir hasar vermiş ya. Abi bunlar nereye gidiyor?
Move!
Allah Allah. Bunlar aldılar başı gidiyorlar ya. Siz nereye gidiyorsunuz ayıptır sorması başınızı aldığınızda? Ee, ne diyeceğiz? Saldırı F üç. Heh, bunu arıyorum işte ben. Önce F bir, sonra F üç. Ben de diyorum bunlar <laughs> nereye gidiyorlar? Sayıca bizden fazlalar ama bizim atlı süvari olduğumuz için. Dur yanlış. Abi nasıl vurdu o? Dur ya ini. Olmuyor abi. Abi koşsana.
Charge!
Heh koş. Aferin. Kazandık da geç indim attan. Daha erken inmen lazım ama bir şu sırtımdakini değiştirmem lazım kanki.
Şimdi evet. İki tane daha rehin aldık. Tekelli saldırı kılıcı. Benimki kaç vuruyormuş? Seviyesi dört. Silah seviyesi üç. Hepsini al. Şimdi. He bu adamlar tutsak mı şu şeylerde? Ee, akıncılar var ya. Evet kankim anladım. Görev tamamlandı. Şimdi kankiciğim şu köye gel. Çabuk gel ama. Sen de yoracağız ama. Ee, ürünlerini sat. Ay dur. Sen değil. Sen de git. Ee, ondan sonra bunları sat. Tamam mı? Asker yok. Yetişmemiş. Bizim yakınlarda bir şehre gidip de şey yapmamız lazım ya. Heh, aynen. Burası kale mi? Abi kaleye benziyor. İnşallah şehirdir ya. Bir saniye dursan abi. Ha, şuraya uğrayıp da e, görevi şey yapmamız lazım. Abi nereye gidiyorsun sen ya? Ben tıkladığım yer mi orası? Etrafı dolaş. Şimdi buradan da köyün büyüğü vardı ya. Onun yanına gitmemiz lazım. Çünkü başının üstünde ünlem işareti var. Bu ne abi? Evcil hayvan mı o şimdi? Kanki biz geldik. Evet. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Eğitim aşamasında bu kişi kapalıdır. Sen böyle mi diyorsun her önüne gelene? He? Sana diyorum sana. Bak bak. Ne yapıyor bu? Kanki sana diyorum. At ne yapıyor ayıptır sorması.
<laughs> Abi buradakiler hepsi mi kırık ya? <laughs> Hadi gel ya bir. <laughs> Ata, ata tekme vurdu. Kanka bırak ya arkadaş, bırak ya. Biz de bir şey var sandık da adamın yanına geldik. Şuraya gidip de e, hem erzak alalım. Nasıl? Ne alakası var? Eğitime dön. Tamam, eğitimi tamamlayalım o zaman. Nasıl tamamlayacaksak. Evet kankiciğim, burada şimdi ne yapacağız? Önce bir nasıl alıyoruz? Evet. Sendeyiz. Ya sen ne sandın? Ha, vur vur hadi. Vur vur. Vur vur. Sen ne sandın bize ha? Ne sandın ne ne? Bekle sen öyle bekle. Oo, kalkanla vurmak varmış. Sen bekle öyle. Ha vur ha. Tamam, solu savun. Sen hiç mi indirmeyeceksin o kalkanı? He, hiç mi indirmeyeceksin? Hiç mi indirmeyeceksin yani?
Kılıç eğitimi tamamladın diyor. Şimdi başka bir eğitim alanına git diyor. Bunları buraya mı bırakıyoruz abi? Evet gençler, boğuşmanız bittiyse sıra bende. Şimdi çaylak mı? Bu mu çaylak ya? Direkt siper alıyor adam. Nasıl çaylakmış bu? Bu mu çaylak yani? Vur vur. Hadi gel gel hadi. Öyle değil. Böyle vurulur ona. Tamam mı? Hadi. Giderken bir daha vurdum. <laughs> Vay. Yemezler. Yemezler. Gel. Gel gel. İyi oldu sizinle. Şimdi e, eğitmene geç diyor. Çaylak eğitmeni yen. <laughs> Arkama geçme. Gördüm seni. Gel. Al bunu. Al bunu. Sıkıldım ya. Hadi al.